Merhaba arkadaşlar, Almanya İçişleri Bakanlığı'nın resmi sayfasında öğrenci olarak eğitim alma amaçlı Almanya'ya gelecek olanlar için, üçüncü ülkelerden gelecek olanlar için bazı bilgiler var. Bunlara birlikte bakalım. Dürfen Auszubildende aus dem außereuropäischen Ausland einreisen diye sormuşlar. Drittstaatsangehörige können zum Zweck der Aufnahme einer Ausbildung nach Deutschland einreisen. Eğer aşağıdaki şartları yerine getiriyorlarsa evet girebilirler demişler. Zweck der Ausbildung in einem Bereich, in dem derzeit eine Einreise zur Erwerbstätigkeit erfolgen kann. Eğer meslek eğitimi alıyorsanız o zaman mesleğinizin kısıtlamalardan etkilenmiyor olması gerekiyor. Ne demek bu? Mesleğiniz koronadan etkilenmiyorsa, örneğin sağlık alanında bakıcı olarak, hasta bakıcı, yaşlı bakıcı olarak çalışıyorsanız, eğitim alıyorsanız o zaman gelebilirsiniz. Aynı şekilde fırıncılar koronadan etkilenmediler çünkü fırınlar tam kapasite çalıştı, çalışmak zorunda kaldı. Bu alanda eğitim alanlarda yine koronadan etkilenmedikleri için gelebilirler. Eğitimden önce dil kursuna gidecekseniz dil kursu için de gelebilirsiniz demiş. Eğitim alacağınız alanın pandemiden etkilenmediğini gösteren bir kanıt istiyorlar. Vizenizin olması gerekiyor tabii. Bir de kanıt istiyorlar. Etkilenmediğini gösterecek bir kanıt istiyorlar. Bunu işverenden alabilirsiniz, eğitim kurumundan alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca eğer eğitim kurumu üniversite olabilir, yüksekokul olabilir ya da meslek eğitimi aldığınız bir okul olabilir. Eğitimin online ortamda yapılmadığını, yapılamadığını ve fiziksel olarak sınıfta bulunmanız gerektiğini teyit ediyorsa o zaman da yine gelebiliyorsunuz ve yine eğitime başlamadan önce bir dil kursuna gideceğim diyorsanız dil kursuna da gelebiliyorsunuz ama o zaman Türkiye'ye dönmeme şartı var. Eğer dil kursuna geldiyseniz Türkiye'ye dönmeden eğitiminize başlamanız gerekiyor. Ya da eğitiminize başlayacaksanız gelebiliyorsunuz demek daha doğru olur. Gelenlerin on dört gün karantinaya girmeleri gerekiyormuş. Örnek olarak Frankfurt Üniversitesi'ni göstermek istiyorum. Frankfurt Üniversitesi öğrencilerine az önce ifade ettiğimiz bilgilere dayanarak bazı açıklamalarda bulunmuş. Eğitiminizin fiziksel ortamda, sınıfta yapıldığını gösteren belgeyi size verebiliriz. Bu adrese mesaj gönderebilirsiniz ya da bu adresten bizimle irtibata geçebilirsiniz diye de bir e-mail adresi vermişler. Her ne kadar size yardım etmeye çalışıyorsak da Almanya'ya girebilirsiniz garantisini biz veremeyiz maalesef diye yazmışlar. Bu kararı ancak havalimanlarındaki federal polis verebiliyor.
Geldikten sonra öğrencilerin on dört gün karantinaya girmesi gerektiğini ve bulundukları şehirde sağlık merciine başvuruda bulunmaları gerektiğini anlatmışlar. Adresinizi bildirmeniz gerekiyor ve o adreste bulunmanız, yani evinizde bulunmanız gerekiyor on dört gün boyunca. Federal Polisin sayfasına da kısaca bakalım. Burada da en çok sorulan soruları toplamışlar. Bunlara cevaplar vermişler. Bu sayfayı incelemenizi tavsiye ederim. Eğer cevap bulamazsanız, yani durumunuz karışıksa Federal Polis için bir telefon numarası belirtmişler. Buradan da bilgi alabilirsiniz. Bilgileri yazılı olarak almanızı tavsiye ederim. Elinizde yazılı bir belge olursa belgenizi çıkarır gösterirsiniz. Sizin için daha güvenli olur. Her zaman olduğu gibi linklere videonun altındaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.